Böylece ne zaman dön derseniz ya da turne isterseniz de bahanem var. Tohum yaptım. Biri şarkının altına gerçek rotayı istiyoruz yazmış. <laughs> Kardeşim senin yüksek testosteronlu öfkeli döneminle benim hayata tutunmaya çalıştığım dönem denk geldiği için özür dilerim amına koyayım. Sen sanat istemiyorsun. Sen Beyblade savaşı istiyorsun. İki ayda on farklı janrada sana şarkı vermişim. Hala bana şöyle yap böyle yap dediğine inanamıyorum ya. Yani kanka hep istediğimi yaptım. Hep istediğimi yapacağım. Sonuçları ne olursa olsun. Çık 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 çık. Hadi bakalım. Kaptır kendini haydi. Popülaritemiz sürekli arttığı için araya böyle kaynayanlar oluyor ama neyse ki nasıl birisiysen kitlen de öyle oluyor. İyi ki bunlar azınlıkta. Gerçek rota ne oğlum? <laughs> Koyup herif öfkeli değilsem öfkeli şarkı yapmamı istiyor mesela. <laughs> Benden diyor ki gerçek rota. Gerçek rota ne kanka? Rota ben değil miyim? Yani bunu benim bilmem gerekmiyor. <laughs> Çok biliyorsan geç sen rota ol. Başka memleketin alkolü. Özür dilerim.